Bizim için en büyük kabus şu olacaktır. Ee, bu konuda e, toplumumuzda bazı talepler olduğu için söylüyorum. Bir büyükşehir belediye başkanımızın aday olması halinde biz o belediyeyi AK Parti'ye teslim ettiğimiz an bütün seçim kampanyalarını belediye bütçesiyle yapan bir hükümete biz o belediyeyi teslim ettiğimiz an, çünkü belediye başkanının aday olabilmesi için istifa etmesi gerekir. İstifa ettiğinde meclis kendi içinden bir belediye başkanı seçer. Mesela bir simülasyon yapalım. Sayın İmamoğlu çok saygın, çalışkan bir belediye başkanımız. E, Velev ki aday olduğunu varsayalım. Şu anlama geliyor. Adaylığı açıkladıktan bir gün sonra Tevfik Göksu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olacak. Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. İstanbul'un kaynaklarını nasıl yöneteceğini ve seçimin seyrini nasıl değiştireceğini düşünün. İstanbul'u nasıl manipüle edeceğini düşünün. Aynı şeyi Sayın Yavaş için yapalım. Aynı şekilde ne olacak? Mansur Yavaş olduğunda e, aday e, Ankara Büyükşehir Belediyesi yine oradaki e, AK Partili bir kişi tarafından yönetilecek ve bütün imkanlar seferber edilecek. Şimdi biz şöyle diyoruz. Öncelikle tabii ki e, bu Cumhurbaşkanı'nın sahip olması gereken özelliklerden bahsettik. Bunlar kırmızı çizgimiz. Aynı zamanda seçimi kaybetme riskimiz de yok. Sayın Kılıçdaroğlu'yla çok tarihi bir farkla kazanacağımız da açık. Dolayısıyla biz bu belediyelerimizi riske etmemeliyiz. İstanbul'u Sayın İmamoğlu'ndan mahrum etmememiz gerekiyor. Ankara'yı da Sayın Yavaş'tan mahrum etmememiz gerekiyor. Ama bu arkadaşlarımızın elbette siyasette yürütmenin başına iddia koyması e, en doğal haklarıdır. Bu Türkiye normalleştikten sonra onların da e, normal ortamda siyaset yapabileceği bir zeminde mümkün olacak zaten.